Ünlü oyuncu Pelin Karahan'ın eşi Bedri Güntay bugün akciğer embolisi nedeniyle acil ameliyata alındı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başarılı bir operasyon geçiren Bedri Güntay hastanede gözetim altında tutuluyor. Ünlü oyuncu Pelin Karahan eşinin son durumunu sosyal medya hesabından anlattı. Ünlü oyuncu Pelin Karahan 2014 yılında Bedri Güntay ile dünya evine girdi. Pelin Karahan'ın Bedri Güntay ile mutlu evliliğinden iki de çocuğu bulunuyor. Sosyal medyada ve basında çıkan haberlerden dolayı bu açıklamayı yapma gereği duyuyorum. Eşim Bedri Güntay bugün teşhisi konulan akciğer embolisi nedeniyle acil ameliyata alınmıştır. Yapılan anjiyo gayet başarılı geçti. Şu an hastanede gözetim altında. Devam ediyor süreci. Arayan soran herkese çok teşekkürler. Şu an aramalara ve mesajlara dönemiyorum. Anlayışınız için çok teşekkürler. Sevgiler açıklamasını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.